Âşık Şeref Taşlıova, Kars, on Nisan bin dokuz yüz otuz sekiz, Ankara, yirmi Eylül iki bin on dört. Kars'ın Çıldır ilçesinin Gülyüzü Pekreşen köyünde on Nisan bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde dünyaya geldi. Gülyüzü köyü bin dokuz yüz doksan iki yılında Ardahan'ın il olması ve Çıldır'ın bu ile bağlanmasından sonra on yedi kilometre daha yakınında olan Kars'ın Arpaçay ilçesine dahil edilmiştir. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz kırk altı eğitim öğretim yılında Gülyüzü Köyü İlkokulu'na başladı ve buradan bin dokuz yüz elli yılında mezun oldu. Cilavuz Köy Enstitüsü olarak bilinen Kazım Karabekir İlk Öğretmen Okulu'nu kazanır. Ancak aynı yılın sonbaharında ağabeyi Selahattin'in ani gerçekleşen ölümü eğitime devam etmesini engeller. Aşık Şenlik'in oğlu Aşık Kasım'a çıraklık etmeye başlar. Kasım Usta Taşlıova'yı oğlu Yılmaz'la birlikte çırak olarak yetiştirmeye başlar. Vatani görevine yirmi Temmuz bin dokuz yüz elli sekizde Isparta'da başlar. Buradan gönderildiği İstanbul Liman Komutanlığı'nda yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış tarihinde askerliğini tamamlar. Askerlik döneminden önce başladığı derleme ve düşünce yazılarını yerel dergi ve gazetelerde yayımlar. Ülke genelinde yapılan kongre ve sempozyumlara bildirileriyle veya dinleyici olarak katılır. Aşık Murat Çobanoğlu ile on beş Aralık bin dokuz yüz doksan tarihinde Kültür Bakanlığı Sivas Devlet Türk Halk Müziği Korosu'nda sanatçı olarak başladığı görevinden iki bin üç yılında yaş haddinden emekli oldu. Türkiye'de ve yurt dışında yayımlanan bilim, kültür ve sanat dergilerinde şiirleri, anı ve makaleleri yayımlandı. Ansiklopedi, antoloji, dergi ve kitap boyutundaki eserlerde hakkında yazılar neşredildi. İlköğretim ve lise ders kitaplarının tamamına yakınında yer almasının yanı sıra hakkında lisans, yüksek lisans, doktora ve doçentlik tezleri hazırlandı.
Türkiye'deki üniversitelerin yanı sıra Oxford Üniversitesi, Londra Üniversitesi, Cambridge Üniversitesi, Singapur Üniversitesi, Berlin Üniversitesi, Amerika Boston'da Harvard Üniversitesi gibi önemli kurumlara davet edildi. İlk plağı Yarim Gelsin Sese Dağlar ismiyle bin dokuz yüz altmış dokuz yılında piyasaya çıktı. İlk yurtdışı icrası Başbakanlık tarafından Kültür Elçisi sıfatıyla bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Almanya'ya gönderilmeleriyle gerçekleşti. Bu tarihten itibaren hemen her yıl yurt dışında programlar yaptı. Türkiye Musiki Eseri Sahipleri Meslek Birliği'nin MESAM kurucu üyesidir. Yedi dönem Teknik Bilim Kurulu Başkanlığı yaptı. UNESCO'nun bin dokuz yüz seksen sekizde hazırladığı Dünya Sanat Dizisi'nde Türkiye aşıklık geleneğini temsil etmek için Şeref Taşlıova seçildi. İngiltere ve Galler'da yapılan Sınırlar Ötesi Uluslararası Hikaye Festivali'ne Beyond the Border International Storytelling Festival dört kez davet edildi. Danimarka'da yirmi bir yirmi üç Haziran bin dokuz yüz doksan altı tarihinde yapılan ve yirmi dört ülkenin iştirak ettiği Vikinglerin Doğuş Günü ve Gün Dönümü Geleneği Festivali'ne katıldı. Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Seyfi Karabaş ile bin dokuz yüz doksan altı yılında Singapur'da Nasreddin Hoca Yılı münasebetiyle düzenlenen Nasreddin Hoca programına katıldı. İngiliz B B C televizyonunun dünyanın farklı yerlerinde çekimlerini yaptığı belgesel dizi türündeki İskender'in Ayak İzleri isimli yapımın Türkiye bölümünde yer aldı. Japon Nihon Televizyonu'nun hazırladığı İpek Yolu ve Tarihin Altın İzleri belgesellerinde Türkiye aşıklık geleneğinin temsilcisi oldu. sıfır altı sıfır dokuz Kasım iki bin dokuz tarihleri arasında Almanya'nın Essen şehrinde yapılan on üçüncü Uluslararası Anlatım Festivali'nde dünyanın farklı ülkelerinden gelen temsilcilerle programlar yaptı. Kazakistan'da on üç on dört Mayıs iki bin on bir tarihlerinde Kazakistan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının yirminci yıl dönümü kutlamalarına davet edildi.
üç Ekim iki bin sekiz tarihinde Kars Belediye Başkanı Sayın Naip Alibeyoğlu'nun şahsında Kars halkının kadir şinaslığıyla Aşık Şenlik, Aşık Murat Çobanoğlu ve Aşık Şeref Taşlıova'nın heykeli yaptırıldı. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Kurumu UNESCO tarafından iki bin sekiz yılında somut olmayan kültürel mirasın korunması kapsamında yaşayan insan hazinesi olarak seçildi. Profesör Doktor Ramazan Korkmaz'ın rektörü olduğu Ardahan Üniversitesi tarafından iki bin on yılında halk bilimi alanında onursal bilim doktoru unvanı verildi. Ardahan Üniversitesi ve Ardahan Belediyesi işbirliği ile Yaşayan Kültür Hazinesi Aşık Şeref Taşlıova Sempozyumu beş Haziran iki bin on tarihinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın da katkılarıyla Ardahan'da gerçekleştirildi. Harvard Üniversitesi tarafından iki bin on yılında Amerika'ya davet edildi. iki altı Aralık iki bin on tarihleri arasında üç ayrı program gerçekleştirildi. İlkokul yıllarında kutlu yürüyüşüne çıkan Aşık Şeref Taşlıova,
Edirne'den Kars'a kadar Ardahan'a selam olsun. Anadolu cennet diyar, o vatana selam olsun. Selam olsun acanım, selam olsun. O vatana selam olsun. Ardahan'ın kurtuluşu bu yıl yetmiş yedi yaşı. Şehit kanı toprak taşı, o vatana selam olsun. Şehit kanı vatanım toprak taşı, o vatana selam olsun. Selam olsun, selam olsun, o vatana selam olsun.
Posof çıldır yeşil göle, hanakla güzel damala, sevgi söyle bile bile, her insana selam olsun. Selam olsun, selam olsun, her insana selam olsun. Gönüldeki niyazına, hem kışına hem yazına, çıldır gül yüzü köyüne, o vatana selam olsun. Selam olsun, selam olsun, o vatana selam olsun. Sevgiyle olsun, selam olsun, o vatana selam olsun. Şeref gönülden hislendim, yine sevgiyle beslendim. T G R T'den seslendim, tüm cihana selam olsun. Selam olsun, selam olsun, Ardahan'a selam olsun.